Part 2'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kargamızı besliyoruz. Gün 2. Şırıngayla besleyeceğiz bu sefer. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Şırınga nereye? Ağzı oraya. Tutuyoruz ilk önce. Kafasından da tutuyoruz. Kıpırdamasın diye. Tık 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 tık. Biraz belki saça yiyor ama gözüküyor mu? Biraz yakınlaştıralım. Zaten bu doğuştan aç. Kafasını tutmazsanız ağzı gözü yem oluyor şahsiyetin. Kaşıkla da verebiliriz. Bu ikinci bir seçenek. Ama böyle daha şey oluyor. Nasıl diyeyim? Saksı almış sayılır. Bu da maması. Mamasından çekiyoruz. Video bu kadar galiba. Dakikamızı aşıyor.